Herkese merhaba One Piece severler, ben Vegapunk. Beklediğim gibi gece saatlerinde 1063. bölümün spoilerı düşmüş. Ben de sabah ilk iş videoyu hazırlamaya koyuldum. Çünkü bomba gibi bir bölüm geliyor. O da ark girişinden sonra vitesi biraz düşürür diyordum ama bu vites küçültme 1-2 bölüm sürdü. Şimdi tekrar dış dünyayla karışık bir bölüm geliyor ve öyle laf olsun diye değil, gerçekten önemli ve büyük gelişmeler var. Sanırım o da seriyi bitirmeyi gerçekten kafasına koymuş ve işleri nihayet hızlandırmaya karar vermiş. Spoiler'a geçmeden önce kanala Cyborg seviyesinde üye olan Burhanettin Cengizhan ve Piedo'ya destekleri için teşekkür ediyorum. Siz de bana destek olmak ve yeni videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone ve katıl üyesi olabilirsiniz. Bu değerli desteğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu bölümün kapağı bile birçok bölümün tamamından daha önemli. Kapakta Cracker'in de tıpkı çikolata kasabasındaki diğer insanlar gibi dondurulduğunu ve Brulee'nin ağladığını görüyormuşuz. Ayrıca Brulee pudingin kaçırıldığını söylüyormuş. Önceki bölümün kapağının üstüne bu kapakta da gelince tüm bunları yapanların Karasakal korsanları oldukları artık netleşti. Aokiji Cracker'i de etkisiz hale getirmiş ve yüksek ihtimalle yanında bulunan Shiryu da görünmezlik yeteneğini de kullanarak Pudding'i kaçırmış. Karasakal'ın Pudding'in peşine düşmesi beklenen bir şeydi. Peki neden Robin değil de Pudding? Sanırım bunun cevabı Teach'in karakterinde gizli. Teach çıkarcı ve aşırı derecede tedbirli bir korsan. Kaptanlarını kaybetmiş, kaos içindeki bir ekibe saldırmakla bir savaş kazanmış ve gücüne güç katmış ekibe saldırmak arasında bir seçim yapması gerektiğinde tabii ki ilkini seçiyor. Kaldı ki Pudding'in yeri yurdu da belli. Luffy'ler Kuma'yla karşılaşıyorlarmış ama bildiğimiz Kuma değilmiş bu. Polis üniformalı, güneş gözlüklü ve robotik omuzlara sahip bir Kuma'ymış. Luffy onu görünce saldırmaya yeltenmiş ama Bonney Kuma'nın gerçek babası olduğunu söyleyerek Luffy'yi durdurmuş. Hatırlarsanız Bonney geçen bölümde babasından bahsetmişti ama Luffy'lere onun gerçek ismini söylememişti. Yani Luffy Kuma'nın Bonney'nin babası olduğunu yeni öğreniyor. Spoiler'da bu noktadan sonra işler iyice ilginçleşiyor. Çünkü Egghead adasından çıkıyoruz ve dış dünyaya geçiyoruz. Ve kendimizi direkt olarak aksiyonun ortasında buluyoruz. Teach denizin ortasında Law'a pusu kurmuş. Teach'in yanında Jesus Burgess, Van Auger, Doc Q ve Doc Q'nun bineği Stronger var. Tayfa üyelerinin hepsi şeytan meyvesi güçlerine sahiplermiş. Evet, bir at olan Stronger da buna dahil. İşin güzel yanı şu, bölümde tüm meyveler açıkça tanıtılıyor. Burgess'ın meyvesi Riki Riki no Mi. Riki Riki no Mi kullanıcısına anormal derecede güç veriyormuş. Aslında baktığınız zaman çok basit, önemsiz bir meyve gibi gözüküyor ama o da Karasakal tayfasına tamamen işlevsel meyveler yedirmiş. Hepsi kullanıcısına uygun ve özellikle takım halinde bir plan içinde kullanıldığında çok daha tehlikeli olabilecek meyveler. Bu dediğimi diğer meyveleri görünce daha iyi anlayacaksınız.
Doc Q'nun meyvesi Shiku Shiku no Mi. Shiku Shiku no Mi hastalık bulaştıran bir meyve olarak çevrilmiş ama burada bir hata olabileceğini düşünüyorum. Çünkü spoiler'ın devamında Doc Q bu meyveyi çok enteresan bir şekilde kullanıyor ve bunun hastalıkla doğrudan bir alakası yok gibi. Yine de tam kullanımını bilmek ve resimleri görmek gerekiyor. Bunu bir kenara koyarsak insanlara hastalık yayan bir meyve Doc Q gibi yozlaşmış bir doktor için oldukça uygun. Aynı zamanda yine çok tehlikeli bir meyve. Van Augur'un meyvesi Wapu Wapu no Mi. Wapu Wapu no Mi kullanıcısına ışınlanma yeteneği sağlayan bir meyveymiş. Işınlanma meyvesi bu bölümde açıklanan meyveler içinde en çok beğendiğim meyve oldu. Muhtemelen bu meyvenin işleyişi Kuma gibi çok hızlı yer değiştirmekten ziyade Blueno gibi bir yerde yok olup başka bir yerde çıkmak şeklinde olacaktır. Tabi bunu herhangi bir kapı açıp kapatma gereği duymadan yapacaktır. Ki bu da Wapu Wapu no Mi'yi şimdiye kadar gördüğümüz en üstün yer değiştirme meyvesi yapar. Van Augur'un bir keskin nişancı olduğunu düşündüğümüzde bu meyvenin ne kadar tehlikeli olabileceğini daha net görüyoruz. Bir keskin nişancı ile karşı karşıya geldiğinizde sizin için en hayati şeylerden birisi keskin nişancının konumunu bilmenizdir. Bu sayede en azından saldırının nereden geleceğini bilir ve ona göre konumlanırsınız. Ancak Van Augur artık bu konumunu göz açıp kapayıncaya kadar değiştirebiliyor. Evrenin en iyi keskin nişancılarından birisi artık önlem alması çok zor bir halde. Teach tayfası baştan aşağı korkutucu. Geriye bir tek Stronger'ın meyvesi kaldı. Stronger Uma Uma no Mi Mystic Zoan model Pegasus meyvesini yemiş. Tayfadaki bir üyenin bineği bile Mystic Zoan meyvesini yiyebiliyor. Pegasus meyvesi One Piece evrenindeki birçok tayfanın, birçok insanın hayalini süsleyebilecek seviyede bir meyveyken Karasakal korsanları onu bir ata yedirmişler. Ve at uçabilen bir ata Pegasus'a dönüşebiliyor artık. Law'un tayfasında sağ kol olacağıma Teach'in tayfasında at olmayı tercih et. Her neyse. Meyvelerin tanıtımından sonra asıl aksiyona, bölümün bomba sahnelerine geçiyoruz. Law meyve yeteneğini kullanarak yakınlardaki bir adaya kaçmış ama Law'un bilmediği bir şey var. Artık Karasakal korsanları da ışınlanma yeteneğine sahipler. Van Augur Jesus Burgess'ı aynı adaya ışınlıyor ve Burgess da meyve yeteneğini kullanarak koca bir dağı koparıp Law'a fırlatıyor. İşte bu noktada meyvelerin doğru kişilerin ellerinde takım çalışmasıyla ne kadar etkili olabileceklerini görmeye başlıyoruz. Bunların üstüne Doc Q da Stronger'a binmiş uçarak adaya doğru geliyor ve Teach de onların tepesinde. Doc Q meyve yeteneğini kullanıyor ve anlık olarak Law'u kadına dönüştürüyor. Evet, yanlış duymadınız. İşte bahsettiğim enteresan kullanım buydu. Hastalık yayan bir meyve nasıl oluyor da bir insanın cinsiyetini değiştirebiliyor?
Bu noktada benim tahminim şu. Eğer çeviride bir hata yoksa ve meyve gerçekten de hastalık yayıyorsa, Doc Q, Law'un genetik kodlarına, hormonlarına etki eden bir hastalık yaymış olabilir. Bu hastalığın etkisiyle de kişinin fizyolojisi etkileniyordur ve Law da bu sebeple kadına dönüşmüştür. Biyoloji konusunda uzman sayılmam, o yüzden sadece fikir yürütüyorum. Bu konuda bir bilginiz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bu çok ilgimi çeken bir konu oldu. Herhalde o da kadın olmayı bir hastalık olarak görmüyordur diye düşünmek istiyorum. Law anlık olarak kadına dönüşüyor dedim çünkü hemen sonrasında hakisini kullanarak Doc Q'nun bu yeteneğini etkisiz hale getiriyormuş. Haki'nin meyve yeteneklerini kısıtladığını daha önce net bir şekilde görmüştük. Hatta bunu bizzat bu olayın da kahramanlarından birisi olan Law söylemişti. Law, Kaido ve Big Mom'dan birisini neden başka bir yere ışınlamadığını soran Kid'e, güçlü hakileri buna engel oluyor diye karşılık vermişti. Zaten Law da Doc Q'nun yeteneğini bozduktan hemen sonra şöyle diyor. Güçlü bir haki meyve gücünü geçersiz kılabilir. Kaido ve Big Mom'la yapılan savaşta çok şey öğrendim. Burada da konu yine haki gücüne geliyor. Seride daha önce de dillendirildiği ve en sonda Kaido'nun bahsettiği gibi en güçlü olmak için en güçlü hakiye sahip olmak gerekiyor. Tıpkı Roger gibi. Teach, Law'un önünde belirmiş ve şöyle demiş. Wano'dan çıkan 3 kaptandan hangisiyle karşılaşacağımı merak ediyordum. Burada yine Oda'nın kadercilik anlayışını görüyoruz. Law bilgisi diğerlerinden yüksek olduğu için en kısa rotayı seçmişti. Luffy ile Kid ise bilgisizce hareket etmişlerdi. Doğal olarak sonunda kazançlı çıkan tarafın Law olduğunu düşünmüştük. Ama Law bu rotayı seçerek Kara Sakal'ın hedefi haline gelmiş oldu. Yani kader ya da şans, artık adına ne derseniz deyin, bilgiye üstün gelmiş oldu. Son sayfada iki kaptan da savaş pozisyonu alıyorlarmış ve Teach yol kitabelerinin peşinde olduğunu söylüyormuş. Law da savaşa hazır olduğunu ve kazananın her şeyi alacağını belirtiyormuş. Burada Law için olumlu olarak gördüğüm tek nokta Teach'in meyvesinin değil kitabelerinin peşinde olması. Yani işin sonunda Law'un buradan canlı çıkma olasılığı hala bulunuyor. Tabi savaş sırasında Law'un meyvesinin ne kadar etkili olduğunu gören Teach fikrini değiştirmezse. Fark ettiyseniz Teach şu sıralar hiç rahat durmuyor ve yaptığı her hareket hasır şapkalarla yapılacak savaş için bir altyapı hazırlıyor. Ace'in ölümüne sebep olmasını geçersek son dönemde önce Hancock'a saldırdı ve onu öldürmeye çalıştı. Ki Rayleigh olmasa Hancock şu an ölüydü. Hancock'tan istediğini alamayınca bu sefer Kobe'yi kaçırdı. Bu sırada tayfası tüm keke saldırdı ve Pudding'i kaçırdı. Kendisi de yine rahat durmadı ve Law'a saldırdı. Şu senaryoda da Law en iyi ihtimalle her şeyini kaybedecek gibi gözüküyor. Ölmesi de yüksek bir ihtimal. Dikkat ederseniz bu olaylardan direkt olarak olumsuz etkilenen herkes Hasır Şapka tayfasıyla bir şekilde bağlantılı kişiler.
Zaten Kobe olayından sonra içinde bulunduğumuz arkın kısa bir geçiş arkı olacağını ve Karasakal korsanlarıyla yapılacak büyük savaş için hazırlık olacağını söylemiştim. Oda da bunu artık iyiden iyiye işlemeye başladı. Kobe olayını henüz öğrenmeyen Luffy, muhtemelen Law olayıyla birlikte her şeyi öğrenecek ve sıradaki savaş Karasakal korsanlarına karşı olacak. Spoiler o kadar dolu ve önemli bilgiler içeriyor ki daha da fazla konuşurum ama spoiler videosu olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Bölüm analizi videosunda daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz zaten. Dediğim gibi bölüm tam anlamıyla bomba gibi geliyor ve bir güzel haber daha var, haftaya ara yok. Yani bu bölümün üstüne ara vermeden bir bölüm daha okuyabileceğiz. Umarım o bölümde de vitesi fazla düşürmez o da. O halde sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.